Gelen var mı?
Vallahi tepelerde adamlar var ama biz bayağı önceyiz. Onlar buraya mı iner bilmiyorum. İnerlerse de hata yaparlar gibi geliyor bana.
M dört yüz on altı adam var.
Or
Arkadan geldi.
Bot mu bu?
Bak tek kurşuna bayılttım bunu.
Tek kurşunda mı?
Bir kurşun değdi sadece.
D P mi?
Aha.
D P abi ya. D P yapıyor. Ona bir şey demiyorum ki. Adam skarlı.
Evet. Kafaya denk geldi.
Skarla tek kurşuna bayıltmadı. Ya da bütün şeylerin hasarlarını arttırdılar.
I got supplies.
Oo, M yirmi dört mü? Arkada adam var. Çatı, aynen. Dağda adam var.
Gerçek mi?
Bilmiyorum. Aşağı iniyorum, bakacağım. Çıkma direkt. Mavinin arkasında.
Gerçek değil. Vur vur.
Bu değil ki.
Bir tane daha var burada. Adam var bir tane daha aşağıda.
Nerede?
Aşağıda adam var Barış. Bana sıkıyor Barış.
Abi geliyorum abi.
Barış bana sıkıyor.
Abi hemen geliyorum. Nerede?
Barış! Barış!
Aldım onu.
Öldüm ya. <laughs> Ne ya?
O neydi ya?
Ay ödüm patladı ya.
<laughs>
Ay.
Çık çık oynama.
Çık kapat kapat. <laughs>
Ee, Allah. Başka birini öldürdüm. Kahverengideki arkadaş nerede?
Arka sarının duvarında. Orada da var. Sarı duvarında da var. Barış sana geliyorum.
Cano alan. Alan gelecek. Arkaya kaçın.
Not a problem.
Oo. Barış tepede.
Alan dışı mı gelecekler? Nerede abi?
Karşı.
Gördüm abi. Helal sana.
Bayılttım. O başka yere bakıyordu ama.
Arkaya bakıyordu ama alan dışında kaldı.
Alan dışında kaldı. Ha çok iyi. Aa ben de alan dışıymışım be.
Gel bu tarafa.
Nasıl?
Dikkat. Bir adam gördüm.
Tepe arkası onlar.
Bir adamı görüyorum.
Alana girdim. Girdim alana.
Vurmuyorum.
Merkeze aldım.
Watch out!
Orada adam var Mısra. Varmış herhalde, Mısra öldü.
Birini vurdum.
Ha, sen, sen mi öldün?
Arkadan bir kişiyi öldürdüm arkadan. Dikkatli ol.
Tamam.
Alana giremedim daha.
Ben alandayım. Sağ merkez alan.
Atla git. Oo. Çok pis vurdular. Bu ne böyle ya? Adamı gördüm.
Nerede?
İlerideki kayada.
Hangi kayada?
Mısra'nın önündeki kayada. Onu bayılttım. Arkamdan ateş mi aldın?
Mısra gel gel öne gel Mısra.
Kayaya geç, kayaya geç Mısra.
Thank you.
Hangi, hangisini bayılttın? Onu aldım.
Ya. Arkamızda bir yerde adam var ama hadi hayırlısı. Kaldı iki kişi.
Arkada iki kişi vardı sanki ya.
Arkada bir kişinin e, bizden taraf bir kişinin şeyi vardı.
Yoksa daha mı arkada onlar?
Ateşi almıştım. Aşağıda.
Watch out! Watch out!
İki kişi. Bir vurdum. Mısra'nın işaretlediği yerde ve sağ duvarda var.
Göremiyorum.
Watch out!
Mısra tek gitme. Ah be.
Marked a location.
Kaçtı.
Çatıya çıkıyor.
Oo süper, aynı anda vurduk.
Aldım.
Açık kaldım.
Sıkıntı yok.
Atladı.
Bayağı vurdum sana gelene.
Ah be. Bu odada, bu odada, bu odada.
Hangisi?
Can, can basıyor.
Nerede?
Direkt yukarıda odada.
Yukarıda mı?
Çatıya çıkma, içeri aşağı indi, aşağı indi. Senin yanında. Yukarı çıkıyor, bana doğru geldi. Çatıda. Bomba atıyor.
Hadi canı yok, canı yok. Canı yok. İçeride ama. Canı hiç yok. Beni kurtaramam. Beni kurtaramam. Devam et sen. Burada adam. Helal sana ya. İşte budur ya.
Helal be.
İşte bu ya. İşte bu. Vallahi helal olsun. <laughs>
<laughs>
Ne oldu? Mısır'da mı öldü? Bir şey oldu burada gitti şeyden.
Yok Mısra burada.